Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Bir seviye 50.000 kupaya kastığımız hesabın içerisinde şu anda 36.973 kupaya kadar geldim arkadaşlar. Maksimum kupamız şu anda bu. Bugün 37.000'e ulaşacağız. Savaşçılar kısmına girdim. Bundan bir önceki bir seviye 50.000 kupa bölümünde buraya girdiğimde gördüğünüz tablo bütün karakterler 599 kupadaydı. Böyle 550 kupada olanlar vesaire vardı. Şöyle size bir göstereyim. Bunların hepsini 600'ün üstüne taşıdım arkadaşlar ve yavaştan 550 kupaları da taşımaya devam ediyorum. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi 550'ler aynı şekilde var. Onun dışında yeni karakter almıştık. Doug'ı almıştık burada. Doug ve Meg'le beraber çok fazla oynamadım ama 37.000 kupaya yaklaştırdım ya. Bütün karakterleri 600 yaptığım zaman 39.500 oluyorum arkadaşlar. Öyle bir hesabım şu anda var. Ve bugün Barley ile birlikte oynamak istiyorum çünkü mağara arası map'i var. Fakat şimdi Barley'e baktığımız zaman burada büyücü Barley ve kırmızı büyücü Barley gibi dandirik kostümler var arkadaşlar. Bizim bu hesapta biliyorsunuz ki bir altın kostüm furyamız var. Tabii ki ben bunu devam ettirmek istiyorum. Hocam bir dakika, şöyle Barley'e direkt tıkladım şuradan. Saf gümüş Barley'e şuradan 10.000 altını bir çakıyorum. Buna 10.000 altını verdikten sonra 25.000 altını da saf altın Barley'e tabii ki vereceğim. Bu hesabı hiçbir zaman geliştirmeyeceğim için altınlar benim bu şekilde işime yarıyor arkadaşlar. Saf altın Barley kostümünü bu şekilde almış olduk. 37.000 kupayı da bu saf altın Barley ile birlikte olmak istiyorum. Şöyle kostümü bir seçeyim. Evet, çift hesaplaşmaya girdim arkadaşlar mağara arasında. Sebebi ise map'in Edgar'larla dolu olması. Şu an bir tane Edgar var ama yani bence geçerli bir sebep. Edgar varken tek hesaplaşma Barley'e gerçekten girilmez. Bizi haşamat ederler. Bu yüzden ben de çifte kasayım dediğim. Güzel. 3 tane yük yaptık. Bro sakın neyim ölme. Ben şöyle sana yükleri alayım. Seni bir besleyeyim. Evet, 3600 canımız var. Canımız vesaire güzel. Bunları ben getirmem. Gelemezsiniz ulan. Buraya getirtmem de ben ya arkadaşımın yanına gideceğim. O birileriyle vs atıyor çünkü. Kimle vs atıyorsun sen? Teaming mi? Yapmayın da oğlum be. Tamam tamam. Da yani hocam böyle olmaz ki ama ya. Bunun ne keyfi var ki böyle? Cafar. Evet, o da o yükü aldı. Dur bakalım kim kimi satacak çok merak ediyorum. Bence birazdan satacaklar gibi ama. Yani 500 kupaları da böyle sardı. Ben size söylemiştim. Şu an ben bu adamları satarım ama satmam işimize yaramayacak sanırım. Boşuna kendimizi öldürteceğim yani. Öyle bir durum var. Hocam şuralara bir bakalım o zaman. Evet, bir takım var ama nerede? Aha burada. Buldum. Gel yardıma gel. Yardıma gel. Süpersin. Tamam, bu da öldü artık. Yani.
Oha 9 olmuş herifler. Herifler 9 olmuş. Manyak bunlar. Tamam ben şöyle şuna biraz bir vurdum. Ama neye yaradı bilmiyorum. Cafer heyecanlı Cafer. O bizim... Ayda. Oha dur dur dur. Sakin ol sakin ol. Şöyle sana bir ulti. Adamı iki kişi sıkıştırıyorlar ya. Ulan ben zaten bir şey yapamıyorum ya. Aha. Aldım ki ben onu. Aynen öyle. Güzel bir birincilikle başladık. Ha, beni o kadar şey yaparsanız, ciddiye almazsanız sırtınızdan da vururum yani. Evet, haydi bakalım ikinci maçımıza giriş yapıyoruz. Yanımızda Emzcik var. Emz olması pek hoşuma gitmedi. Bak bu sefer kötü oldu hocam. Daha güzel bir karakter gelse bizim için güzel olabilirdi. Şimdi yukarı oynayalım diyorsun. Hemen hemen geliyorum. Tabii efendim. Tabii efendim. Shelly onu kaçırdı yalnız kanka. Shelly o yükü kaçırdı ama biz onu sanki yakalayacağız gibi ha. Oğlum bir dur ya abi, bu kadar ölmeyeyim ya. Ya bu bir seviyeden gına geldi bana ya. Abi bu kadar basit ölünmez ya. Herif. Abi 500 kupada kaç seviye o? 9 seviye, 10 seviye. Kafa rahat tabi. Hocam bir tane aksesuara bastı, hemen bayıldık biz. Neyse dur bakayım. Hırs yapıp onun üstüne gitmeye çalışmayacağım tabii ki. Şöyle sakin bir şekilde. Evet. Ama o adam görüyor da ha. Aksesuarını da basmış aslında. Niye böyle deli gibi oynadı bilmiyorum. Aha. Kanka o yükleri alma be. Biz alak be. Öldün sen de. Süper süper süper. Hayır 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 hayır. Evet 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 dur. Edgar'a gitmektense buna giderim. Daha iyi daha iyi. Şimdi saldıracağım ona, bir saniye bir saniye. Bir canımı alayım bir. O Edgar yalnız kral bizi. Aha aksesuarı var. Çok iyi. Tamam. Güzel bir birincilik. Hadi bakalım sol üstten başlattı bizi. Abi iki atıcı olduk ya. Bu sefer Sprout'u geldi. Sprout'uyla birlikte oynayacağız. Sprout'u yalnız yani. Harbiden de ot bir karakter baktığın zaman aslında yanlış da bir durum yok. Şöyle hemen seri kral ultimizi kasılalım. Yargımızı dağıtalım. Edgar sanırım bir tane vardı. O bir tane Edgar'a da denk gelirsek zaten şansımıza bir ufaktan tüküreyim yani. Diyecek çok da bir şey yok. Jesse. Taşla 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 taşla. Öldü. Bu bir bu bir. Yaz bunu yaz. Ama sen yani oradan. Tamam siz alın da bak. Bize gelme ama işte bak. Sen al ama bize gelme. Bak başkasına git onları öldür. Bizi ikinci yap. Tamam. Yük helal olsun. Diyecek bir şey yok da sen deli gibi bizi zorluyorsun kral. Allah ayıp ettin. Geri de kaçmadı ha. Allah sola doğru kaçtı. Geri kaçmayı bu şekilde yapmasını beklemiyordum.
Sen ne yapıyorsun? Dynamike. Dino'yu ben itlerim. Dino'da sıkıntı yok. Derken ölüyorum böyle artık şu an. Tamam, bu canla da oynayacağım. Hadi gel. Hadi gel, doldurmuyorum gel. Ama ben bu canla geliyorum, sen gelmiyorsun ya kral. Ortadaki takım uyuyor galiba bu arada. Öyle bir durum var. Neyse tamam, ben daha fazla az canla bir zorlamayalım olayı. Abi orada zıplayıp şey falan yapıyor. Akrobasi falan yapıyor. O adam bence kesin ya siz. Sizin gibi delikanlı abilere onu kesmek yakışır. Orayı kapatmana gerek yok ki. Sanki yoktu. Tamam, bu da öldü. Bir saniye, iki takım kaldı. Hadi bakayım. Güzel. Kötü bir ulti oldu bu. Aha vallahi bunlar biz yani bunlar yapmadı biz ikinci ama biz zorla ikinci olduk bir şekilde. Diğer takımların kafasına vura vura. Kral bir ulti daha gelir mi? Geldi de buradan gelecekler. O nasıl olacak? Aynen öyle. Bak nasıl geliyor adam. <laughs> Evet, öldük arkadaşlar. Daha fazla yapacak bir şey var mı? Yok. Hocam ben onu kessem de Daryl çıkacak piyasaya ve ikinci olacağız. Haydi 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 bakalım. 3 keresinden böyle. Bir tane Edgar'ımız var. 3 tane Bo var. Biri bizim takımda kral. Kralsın. Michal. Michal sen ortaya al. Ben şuradaki 4 tane yükü alıp geliyorum hemen. Aynen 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 aynen. Bir tane çıktı. Çok iyi. 4 tane çıkıyor bu arada. Ha. Bilmeyen varsa yani söylemiş olalım. 4 tane gördüm ben burada. Max'ta 4 çıkıyor sanırım. 5 tane çıktığını ben hiç görmedim. O örüntüyü, o şekli çok fazla bozmuyor. Şimdi hocam. Şimdi şunları şuradan bir darladık, tamam mı? O adam tek şu an bu arada. O adam tek de orada ama neyse. Şöyle şu tarafa doğru bir ulti sallayayım ben. Uf, çok sağlam ulti oldu yalnız ha. Hey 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 hey. Ölüyorsunuz beyefendi, öldünüz. Beyefendi öldünüz. Ölmedi adam. Adam ne yaptı ne etti, ölmedi. Tamam, ona da bastım ultiyi. Gelene geçene ulti şov kardeşim. Sen bir öl artık. Şöyle bir yükünü bir almak istiyorum senin. Şimdi orada Edgar var. Ben o abiye hiç bulaşmam. O abi delikanlı bir abiye benziyor çünkü. Kanka biraz yaklaş da görelim. Shelly geliyor mu gidiyor mu? Nedir ne değildir. Shelly yattı aşağı. Bir Shelly daha yatıyor aşağı. Şak. 66 can. Çok iyi. Olsun. Allah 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 Allah. Hayır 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 hayır. Dur ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Benim canım bir tık az çünkü. O yükü sen aldın kanka. Süpersin. Ha, Bo gelmesi ne kadar güzel oldu ya. Göre göre oyun oynuyoruz arkadaş. Dur şunu bir kırmam lazım. Burada mayın var. Sen biliyorsun değil mi? Evet. Mayından ziyade adam bizi görüyor. O sıkıntı. Abi 8 tane yüküm var demeyin. Bak görüyor musun? 2 tane ite ölüyorum neredeyse. Yani siz de gördük bu arada. Selamünaleyküm. Şöyle bir hazır gördük, bir ağzınıza yerleştirelim 2 tane.
Şöyle şu Edgar'ı antim olduğu için bir aynen aradan güzel çıkardık onu. Şöyle şu o bazı da bir sıkıştırdık oraya. 7-1, 7-2, 7-3. Bunu kesmemiz lazım bizim. Bir saniye, kes şunu, kes. Edgar gelecek şimdi. Geldi. Çok büyük sıkıntı şu an, biliyor musunuz? Her yer adam dolu. Kral vur şuna. Tamam, soldakileri attım. Soldakileri oynadım. O bize çünkü ulti attı terbiyesiz. Onu unutmadım. Onu yazdım ben bir kenara. Şu Buzz bir ölebilir mi artık? Hadi bir ikincilik garantileşsin. Çok güzel. Tamam, bunu da aldık, bunu da aldık. Hiç sıkıntı yok. Evet, güzel bir birincilik daha geldi. Evet arkadaşlar, bu şekilde görmüş olduğunuz gibi 37.000 kupaya şu anda ulaştım. Barley'imi de görmüş olduğunuz gibi 568 kupaya kadar getirmiş oldum. Böylelikle bu videonun da burada sonuna gelmek istiyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.